Merhabalar. Bugünkü yayınımızda sizinle biraz manastırlar hakkında konuşmak istiyorum. Ama ondan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen diyorum. Evet, manastırlar ve kiliseler gerçekten çok ilginç bir konudur. Çünkü Avrupa'nın dini yaşantısını etkileyen iki tane kurumdan bahsediyorum burada. Kilise daha çok ibadet yeri olarak geçerken manastırlar çok büyük ve çok fonksiyonlu yapılar olarak, yani kurumlar olarak karşımıza çıkıyor Orta Çağ Avrupa'sında. Hatta şöyle diyelim, bu manastırlara kabul edilme şartlarından tutun da sahip oldukları zenginliklere kadar belli bir süre sonra büyük bir tehlike arz etmeye başlıyorlar. Neden mi? O zaman şöyle bir baştan alalım. Şimdi manastır kelimesi monomakos kelimesinden gelmektedir. Yani tek başına yaşamak, yalnız yaşamak kelimesinden gelir. İnzivaya çekilmek, Tanrı'ya ibadet etmek gibi bir içeriğe sahiptir. Bütün dünyevi zevklerden uzak kalarak kendisini tamamen ibadete ve Tanrı'ya adama temelli olarak ilişkilendirilmiş bir anlamdan yola çıkarak manastır kurumunun kurulmuş olduğunu söyleyebiliyoruz. Orta Çağ Avrupa'sında iki tür manastır sistemi vardı. Bunlardan biri Aziz Pachomius manastır sistemiydi. Biri bizim topraklarımızda var olan, çok da yabancı olmadığımız Kapadokyalı Aziz Basilius'un manastır sistemiydi. Peki bunların arasındaki fark neydi? Aziz Pachomius'un manastır sisteminde kırsal kesimlerde manastırların kurulması gerektiğinden bahsedilirdi. Yani tamamen insanlardan, her şeyden uzakta, kendilerine ait olan bir dünyada ki bir yaşamdan bahsediyoruz aslında burada. Aziz Basilius ise tam tersi yeni bir manastır sistemi oluşturmak istemiştir. Yani kentlerde de küçük küçük manastırların olmasını, halkla iç içe, halka da dini bilgiler verme, bunları anlatma şeklinde, yani onlardan ayrı kalmama şeklinde yeni bir manastır sistemi oluşturduğunu söyleyebiliriz. Ama ikisinin ortak noktaları vardı. Bunlar nelerdi? Erdemdi, sadakatti, itaatkarlıktı, bekarlıktı gibi bir takım güzel erdemler içerisinde temellendirilmişti diyebiliyoruz. Ve o dönemlerde Benediktus tarikatının kuralları çerçevesinde bir nevi saf Hristiyanlıkla birlikte ortaya çıktığını ve bunu da yansıtmaya çalıştıklarını söyleyebiliriz. Ve çünkü manastırlara baktığımız zaman manastırların ortaya çıkış süreci 3. ve 4. yüzyıllardan itibaren başlayan bir süreç. Nerede ortaya çıkıyor? Filistin'de, Suriye'de, Mısır'ın Dendereh bölgesinde ortaya çıkıyor. En son aşamada Batı Avrupa'ya yayıldığını ve İtalya'ya, ilk başta İtalya'ya gidiyor, daha sonradan Batı Avrupa'nın diğer ülkelerine de yayılmış olduğunu söyleyebiliriz. Ama Manastırlar bir süre sonra gerçekten çok önemli kurumlar olduğu gibi çok da zenginleşmeye başlıyorlar. Yani şöyle düşünelim, manastırlara İnsanlar çocuklarını emanet ediyorlar ve getiriyorlar. Yani burada fakir veya zengin ayrımı söz konusu değil açıkçası. Ama zenginler çocuklarını getirdikleri zaman buraya ya bir malikane ya bir mal mülk veya da bir toprak bağışlıyorlar haliyle. Bu durum zamanla bu manastırların daha da zenginleşmesine sebep oluyor. Kendilerine ait olan topraklarda ürün yetiştirebiliyorlar ya da kendilerine ait olan yerlerde o dönemde Orta Çağ'ın fabrikaları olarak adlandırılan değirmenlerden bulunduruyorlar, un öğütüyorlar, buğday öğütüyorlar, un elde ediyorlar veya daha pek çok şeyi yine kendi başlarına yapabiliyorlar. Dolayısıyla hiç kimseye veya hiçbir şeye ihtiyaçları olmuyor. Çünkü manastırlar kiliseler gibi değil. Kendi bünyelerinde hastaneleri de var, revir dediğimiz hastaneleri de var, kütüphaneleri de var. Eğitim de verebiliyorlar, dini eğitim de verebiliyorlar, okuma yazma da öğretebiliyorlar yahut da hastalara bakabiliyorlar. Koğuşlara ayırma şeklinde bir revir sisteminin var olduğunu söyleyebiliyoruz. Keşişlerin de bu dönemde tarih yazıcılığını manastırlarda başlattığını düşünecek olursak manastırların gerçekten çok önemli bir konuma sahip olduğu anlaşılacaktır. Aynı zamanda elde ettikleri ürünler fazla olduğu zaman ticaret de yapabiliyorlar. Bütün bunlar nedir? Manastırların zenginleşmesine, zamanla daha özerk bir yapıya sahip olarak daha özgür yapı içerisinde bir nevi devletten bağımsız hale geliyorlar. Devletten bağımsız hale gelmeleri devlet içinde devlet oluşumuna sebep oluyor. Dolayısıyla da Şarman döneminde manastırların birleştirilmesi yoluna gidiliyor. Yani neden manastırlar tek çatı altında toplandı, tek bir kilise çatısı etrafında? Sebebi bu manastırların zamanla tehlike arz eder konumda zenginleşmelerinden dolayıydı. Peki bu manastırlardaki hiyerarşi nasıldı? Baktığımız zaman zaten dini hayat içerisinde Batı Avrupa'da en başta bir dini lider bulunurdu. Bu dini lider kimdi? Papaydı. Papadan sonra Papa'nın bir tür danışmanları olarak adlandırabileceğimiz kardinaller bulunuyor. Kardinallerden sonra piskoposlar, yani her biri piskoposluk bölgesini yöneten kişiler. Bir de onun haricinde rahipler, keşişler ve rahibeler bulunuyorlar. Peki bunlar kaç yaşında alınıyor? Yani alım koşullarına şöyle bir baktığımız zaman genelde 5 ile 7 yaş arasında manastırlara çocukların kabul edildiğini söyleyebiliriz. Ancak sonraki dönemlerde yaklaşık 11. yüzyılda Cluny tarikatı yeni bir kanun getirerek bunu 6 yaş olarak belirliyor. Daha sonra 12. yüzyıla geldiğimizde ise keşişlerin 20 yaşında olmaları şeklinde bir kural getiriyor Cluny tarikatı. Böylece her bir alana kabul edilen keşişlerin de Her bir alana kabul edilen, şöyle diyelim, keşişlerin yaş ortalaması da değişmeye başlıyor bu dönemde. Ama baktığımız zaman bu hiyerarşik olan sıralamayla birlikte manastırlarda aynı zamanda acemiler dediğimiz gruplar var. Mesela saçlarını, yani saç tıraş şekilleriyle çok dikkat çeken, çünkü çember şeklinde tıraş ediliyor saçları. Bunlar işte oblata dediğimiz kendisini manastıra adamış olan, az önce bahsettiğimiz işte çocuklar gelince buralarda kendilerini manastıra adayarak burada yetiştirilmeye başlanıyorlar ve bunların ismine de oblata deniyor. Oblateler, işte bahsettiğimiz acemiler. Tabii ki baş rahip olmazsa olmaz, en kıdemli keşişler arasından seçilir ve gerçekten baş rahibe çok büyük saygı duyulur. Hatta şöyle anlatalım ona duyulan saygıyı. Mesela keşişler baş rahip geldiği zaman mutlaka saygıdan dolayı eğilirler. Ona bir şey alıp verirken onun elini öperler veya o baş rahibin adının geçtiği bir mektup mu var ya da bir yazı mı geldi? O sırada yine kendisi olmasa bile adı geçtiğinde bile eğilerek ne yapıyorlar? Ona saygılarını gösterebiliyorlar. Bu şekilde bir yine meslekten olmayan grupların da yer aldığı, öncü dediğimiz yine bir rahibin yetkisi altında bulunan kişilere de verilen isimdir öncü. Yani bu tarz grupların da yer aldığı gerçekten çok fonksiyonlu, çok kolektif bir kurumdan bahsedebiliyoruz manastırlarda. Manastırlarda kitap basımının da yapılmış olduğundan veya hatta o dönemde işte tarih yazıcılığının da yapıldığını söyleyebiliyoruz. Peki rahipler ve rahibeler nasıl yaşıyorlardı? Buna da şöyle bir göz atmak lazım. Rahiplere baktığımız zaman şimdi rahipler tabii ki o dönemde erkek üstünlüğü kabul edildiği için her şekilde varlıklarını kadınlara göre, daha doğrusu rahibelere göre birazcık daha iyi bir şekilde devam ettirdiklerini söyleyebiliriz. Tabii ki manastırlarda bir takım kurallar var. Yani mesela yaz saati uygulaması, saati demeyeyim de yaz dönemi diyeyim daha doğrusu. Yaz dönemindeki kurallar farklı oluyor. Kış dönemindeki kurallar farklı oluyor. Ama kural çerçevesinde yaşıyorlar. Yani yataktan kalkış saatlerinden yatağa tekrar gidiş saatlerine kadar, kutsal kitapları okuma saatlerinden yemek yeme saatlerine kadar her şey aşırı derecede düzenli ve kurallara bağlı olarak gerçekleşiyor. Tabii ki <clears throat> bu kurallar çerçevesinde erkekler o dönemde kendi üstünlüklerini de kullanarak burada yaşamlarını bir şekilde devam ettiriyorlar. Ama rahibelere baktığımız zaman rahibelerin biraz daha bu konuda zorlandıklarını söyleyebiliriz ki zaten kadınlar Orta Çağ Avrupa'sında yeterince zorluk çekiyorlardı normal hayatlarında bile.
Burada da aynı şekilde oluyor. Mesela rahiplerin olduğu bir kiliseye rahibeler giremiyorlar. Ama rahibe manastırlarının sayısı az olduğu gibi rahibe manastırlarında herhangi bir ayinin kutsanması gerekiyorsa veya kutlanması gerekiyorsa yine bir rahibe ihtiyaç duyuluyordu. Yani erkek birine ihtiyaç duyuluyordu. Yani baktığınız zaman kadınların tamamen özgürlüklerinin kısıtlanmaya çalışıldığı bir ortamdan bahsediyoruz. Ama buna rağmen <clears throat> bir kısmı okuma yazma bildiği için buraya gelen çocuklara eğitim de veriyorlardı, okuma yazma da öğretiyorlardı. Genelde peçe tarzında bir başlıkları var, onu takıyorlardı. Bu peçeler evli olup da oraya gelenler için bir nevi alçak gönüllülüğün simgesi olarak adlandırılırken aynı zamanda İsa'nın gelinleri modelinin de simgesi diyelim, bir simgesi halinde vardı. Genelde saçlarını kısa kestiriyorlardı. Kendilerini tamamen dünyevi zevklerden veya dünyevi ihtiyaçların hepsinden kısıtlıyorlardı. Burası çok ilginçtir rahibeler için. Neden mi? Şunun için söylüyorum. Çünkü belli bir süre sonra aslında <clears throat> manastırlarda da var olan kuralların uygulama alanında çok da aktif olmadığını görüyoruz. Ama hemen parantez içinde rahibeler için baktığımızda bir süre sonra bazı annelerin papalara mektuplar yazdığını ve bilgiler verdiğini, yani biz kızlarımızı manastırlara bırakmak istemiyoruz, manastırlara kızlarımız gitmesin şeklinde ifadeler kullandıkları da çok dikkat çeken şeylerdir. Çünkü manastırlara gidilme sebepleri vardı. Yani erkeklere baktığınız zaman erkekler bir süre sonra ya askerlik gibi bir işlerle uğraşabiliyorlardı veya babalarının mesleğini devam ettirebiliyorlardı. Yani soylu ailelerden gelen erkeklerden bahsediyorum. Bu şekilde kendi varlıklarını bir şekilde devam ettiriyorlardı. Ama kadınların normal hayatta varlıklarını devam ettirebilmeleri iki seçeneğe bağlıydı. Ya manastıra gideceklerdi ya da evleneceklerdi. Yani bu iki seçenek de aslında o kadınlar için çok da uygun olmayabiliyordu. Çünkü bu bireysel bir durumdu, bireysel bir ihtiyaçtı. Ama <clears throat> baktığımız zaman bazı kızların ailedeki sorunlardan dolayı o sorunlara tanık olmaması veya o sorunlardan kaçmak amacıyla manastıra gittikleri görülürken bazılarının eğitim amacıyla gittiği görülüyor. Bazılarınınki ise çok ilginçtir. Şöyle de bir çağrı vardır o dönemlerde. Diyor ki ben bunu hemen tırnak içinde belirtiyorum. Bu çok acı verici bir cümledir. Şöyle diyorlar.
Ben erkekler için yeterince iyi değildim. Bu nedenle Tanrı'ya verildim. Yani bu ifade biraz mecazi bir ifadedir. Yani manastıra verildim denilmek isteniyor. Ve bu çağrıya uyarak manastıra giden kadınlar var bu dönemde. Yani dışarıda bir erkeğin eşi olarak var olduğu zaman o kadar çok acı çekiyor ki, yani yemek yapmaktan çocuk doğurmaya kadar tamamen bir takım görevlerin verildiği ve bu görevlerin kadına yüklendiği ve kadının kendine ait hiçbir dünyasının olmadığı bir dünyadan bahsediyoruz. Çok da yabancı değil aslında bu cümleler. Ve bu kadınlar diyor ki ben bu şekilde acı çekeceğime en azından rahibe, bakire olarak daha mutlu olurum. En azından bu acıları çekmemiş olurum manastırda diyor ve kendine bu şekilde bir durum oluşturuyor ve kendisini bu şekilde teselli ederek yine manastırlara gidiyorlar. Peki manastırlarda ne kadar mutlular? Orası da tartışılır. Bir de şunu söylemek lazım. Manastırlarda kadın erkek çok da fark etmez. Bir takım kurallar vardı. Özellikle de sessizlik yemini de uygulanıyordu. Yani belli noktalarda tabii ki konuşuyorlar, onu belirtelim. Sıradan konuşmalar, sohbetlerin geçtiği zamanlar da var. Ama genel olarak bir sessizliğin hakim olduğu söylenebilir. Bu sessizlik yemini karşısında da o dönemde Cluny tarikatı ile birlikte bir işaret dili oluşturuluyor. Bu çok önemlidir. Ve bu işaret diliyle birlikte aslında amaç şu, çok konuşmanın abartıya kaçacağını, abartıya kaçınca da insanların yalan söyleyeceği düşünülüyor. Yalan söylendiği zaman da günah işleneceği düşünülüyor. Bu nedenle de bunlardan uzak durarak bu işaret dilini kullandıklarını söyleyebiliyoruz. Manastırlarda var olan bu kurallar çerçevesinde aslında yeni bir düzenin oluşturulmaya çalışıldığını, manastırlara ait olan tarikatlarla birlikte daha bir büyüme arz ettiğini ve Orta Çağ Avrupa tarihi açısından da çok önemli olduklarını söyleyebiliyoruz. Yani gerçekten çok önemli kurumlardır manastırlar diyebiliyoruz. Manastırlarda aynı zamanda bu yaşayış şekli belli bir süre sonra rahiplerin, rahibelerin veya orada bulunan herkesin ya da yaşayan kişilerin diyelim çeşitli hastalıklara yenilmelerine de sebep oluyor. Yani ölmelerine de sebep oluyor. Özellikle de bunun başında diyelim, hastalıkların başında ruhsal problemler, delilik, depresyon, akciğer hastalıkları gelmektedir. Ya da mide bağırsak hastalıkları, bunların hepsi strese bağlıdır. Çünkü biraz kasvetli yapılardır. Yani laura dediğimiz hücreler var, küçük pencereleri var bu odaların. Rahipler veya rahibeler, orada yaşayan kişiler buralarda bulunuyorlar. Her şey aşırı derecede kuralcı. Belli bir süre sonra stresten veya havasızlıktan yahut da o kasvetli yapıdan dolayı kaynaklanan tozdan, işte akciğer hastalıklarına tutulmalar ya da stresten mide bağırsak rahatsızlıkları ile birlikte manastırlarda pek çok kişinin de öldüğünü söylemek mümkün. Yani bunlar da kayıtlara geçen bilgiler arasında. Tabii ki manastırlarla ilgili daha ayrıntılı bilgiler hem yeri geliyor kendi makalelerimde de bulunmaktadır, bakılabilir. Hem de Orta Çağ Avrupa'sında Gündelik Yaşam kitabımızda, yine Orta Çağ Avrupa Tarihi adlı ders kitabımızda da bunlardan bahsetmiştik. Evet, bugünkü yayınımızda gerçekten Orta Çağ Avrupa tarihinin veya Orta Çağ Avrupa'sının çok önemli bir kurumu olan manastırlardan kısaca bahsetmeye çalıştık. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Tekrardan hoşça kalın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.